Hepinize hayırlı iyi akşamlar. Bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Tabii ki de bir konu hakkında konuşacağım tabii ki de. Rize Spor maçındaki yaşanan olaylar hakkında konuşacağım. Malum biliyorsunuz ki Fenerbahçe Rize'yi 3-2 yendi. Ve bu maçtan sonrası, maç sonrası ve tabii ki de maçta yaşanan olaylarla hakkında konuşacağım. Çünkü hakem hatalarıyla ilgili iddialar var. Mert Hakan, Samet Akaydın kavgası iddiaları var. Yani iddia demeyelim. Görüntüler yayınlandı bile zaten. Bu tarz olaylar yaşanmış. Yani bu konu hakkında ben biraz düşüncelerim olacak. Öncelikle Fenerbahçe Rize maçını bir konuşmak istiyorum. Çünkü herkesin çok konuştuğu, yani bu maçla ilgili çok gerçekten bu maçta skandal oldu, yok şöyle oldu, hakem skandalı vardı, böyle böyle olaylar vardı gibi olaylar yaşandı. Ben tabii ki de maçı tamamen izlemedim. Doğal, dürüst olacağım. Maçı tamamen dürüst bir şekilde söyleyebilirim ki özetini izleyebildim, tamamını izlemedim. Ki tartışılan pozisyonlara baktım. Hakem hataları denilen pozisyonlara baktım. Ve maçın özetini izleyerek ben şu şekilde söyleyebilirim. Yani maçta hakem hatası, Kadıköy'de kara gece gibi olaylar yaşandığı söyleniliyor. Ben bunun tasvirini, düşüncelerin doğru olmadığını düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız. Yani maçı özetini de izleyerek konuştum ben zaten. Yani Skriniar'ın penaltı pozisyonu mesela çok tartışıldı. Yani benim gördüğüm şekilde de söyleyeyim. Top bildiğin çıkıyor. Yani orta açılmış. Skriniar daha yerde değil. Ondan sonra top yani ayağından çıkıp orta açıldığı kısmına top havalandığı anda Skriniar yerde kalıyor. Ve pozisyona baktığımızda Olawoyin, yani ikinci sarıyı gören arkadaşımız, Skriniar'ın bel kısmından, bel kısmı demeyelim, kalça demeyelim, leğen kemiği desek daha mantıklı olur. O bölgeye bir şarjı oluyor. Yani itme oluyor. Ve bu itmeden dolayı ben bunun, yani Skriniar'ın yerde kaldı. Ha, yani orta hakemin penaltı vermediği ama VAR hakemiyle bu olayın penaltıya dönüştüğü olayı gördük. Ben bu kararın doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bunda penaltı yok dendi, şöyle böyle olaylar dendi. Ben Galatasaraylıyım. Net konuşacağım, yani bu pozisyon net bir şekilde penaltı. Yani beni yanlış anlamayın. Şimdi Fenerbahçeli taraftarlar şaşırabilir. Galatasaray taraftarı şaşırabilir. Çünkü zaten Fenerbahçe taraftarlarının bir kısmı şaşırdı. Skriniar'ın pozisyonu penaltı değil dediler. Ghezzal'in kırmızı kartına anlam veremeyen insanlar var. Yani ki başkanların bile, başkanların, yöneticilerin bile Galatasaray'dan olsun, Fenerbahçe'den olsun. Yani çok hararetli, sinirli bir ortam oluştu. Ben dediğim gibi Skriniar'ın pozisyonunu ben penaltı görmüyorum. Yani penaltı görmüyorum diyorum. Penaltı görüyorum tabii ki. Yani hakem hatası olarak görmüyorum yani. Bu net açık bir şekilde penaltı. Yani kimse kusura bakmasın. Skriniar penaltıyı almak istedi. Olawoyin de bu kusura bakmasın. Mertens'in Şampiyonlar Ligi'nde penaltı aldığı bir olay var. Casemiro'nun kırmızı kart gördüğü pozisyon. Yani o pozisyona tamam. Aynı pozisyon değil ama çakallık mantığı, yani çakallık mantığı olarak konuşuyorum. Mertens'in çakallığıyla Skriniar'ın çakallığı aynı. Yani kim yani Casemiro gibi bir adam yemiş zaten yani böyle bir çakallığa. Olawoyin gibi oyuncu da yer. Hakem de bunu yani orta hakem yememiş olabilir ama VAR hakemi bunu yemiş. Bir şey diyemem. Yani bu konu hakkında zaten yani ben penaltı olduğu görüşündeyim. Ha verilmeyebilir. Bu tartışılabilir. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Asıl sorun Ghezzal'ın pozisyonundan sonra yaşanan olaylar var. Yani çünkü hani Ghezzal sakatlanıyor ve yerde kalıyor. Ghezzal sakatlandı eyvallah. Oyun bir de Ghezzal'ı çıkartıyorlar. Ghezzal'ı da oyundan çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi abi Ghezzal çıkarana kadar, Ghezzal sakatlandım diyene kadar affedersin Rizespor'un şöyle söyleyeyim. Sağlık ekibi nerede? Rizespor'un sağlık ekibi nerede yani? Bu olaylar yaşana kadar, yani Ghezzal kırmızı kart görene kadar Rizespor'un sağlık ekibi nerede? Piyasada yoklar. Yani bu zaten bakın Rizespor için bir skandal bir olay. Çünkü sizin oyuncunuz sakatlanıyor. Sağlık ekibiniz piyasada yok. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi diye sormak istemiyorum. Ama öyle. Yani tamam. Hakem de düşünüyor ki sağlık ekibi yok. Bu adamlar gelmiyor. Bu çocuğu oyundan çıkartıyorlar. Yani taraftarın da baskısı altında. Tamam. Hiçbir hakem taraftar baskısının altında kalmayabilir ama yani Ghezzal'la oyalamasın. Yani tamam sakat da ya Fenerbahçe oyuncular sana yardımcı etmeye çalışıyor. Engelleme be kardeşim yani en azından bir ya tamam bir koltuk altından gireyim. Yani beni seke seke götürsün ben gideyim deseydi yani ki onu da yapmamış sanırım öyle bir muhabbet dönmüş. Zaten ilk sarıyı ondan yedi, oyaladı diye. Zamanı oyaladı diye. Ya Fenerbahçe oyuncuların zamanını çaldı diye.
Yani ilk kartını yedi. Ondan sonra ya hakeme sinirlenerek fuck off. Yani Türkçe tabiriyle, kusura bakmayın ben bunu sansürleyemeyeceğim. Siktir git demiş. Ki bu siktir git deyişi nasıl bir deyiştir? Ya abicim siktir git demek mi? Yoksa bir adama öfkeli bir şekilde siktir git demek mi? Yani şimdi buna da bakıyorsun. Ghezzal ikinci şekilde bu cümleyi söylemiş. Yani hakeme karşı bir nefret kusarak bir şekilde söylemiş bunu. E sen de kusura bakma ikinci sarıdan yersin. Ha bu kurallara göre küfür var. Direkt atılmalıydı. İkinci sarı olmaması lazım olayı var. Ama hakem burada bir şey yapmış da olabilir. İnisiyatif yapmış olabilir. Ne inisiyatifi? Ben buna direkt kırmızı kart gösterirsem bu adam 3-5 maç oynayamaz. Bari ikinci sarıdan atayım da bir maçlığına ceza vereyim. Yani 3-5 maçtan bir maça kendi adaletine göre Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na gelmeden bu işi o şekilde halledeyim dedi. O yüzden ikinci sarı karttan attı. Yoksa yani gaddar bir hakem olsaydı ikinci sarıyı göstermeden direkt atılırdı. Yani Ghezzal zaten atılmayı çok istiyordu. Oyundan çıkmayı da çok istiyordu. Al. Bunu yaparak Rizespor'u 9 kişi bıraktı. E, kusura bakma da Rize'de yenilir abi yani bu konuda hiçbir şey dedi diyemezsin yani. Ya maç 3-2 bitti. Rizespor 9 kişi kaldı. Direkler döndü. Bak net konuşuyorum. Bu maç bana göre en keyifli bir maçtı. Ve ben bu maçı kaçırdığım için üzülüyorum. Ve hakem hataları diyorlar. Yani nerede hakem hataları? Ben göremedim yani. Ben hakem hatalarıyla ilgili hiçbir şey göremedim ben şu an. Yani ben göremedim. Dürüst olacağım. Ben hiçbir şekilde göremedim. Yani bir de o maçta Samet çok iyi oynadı. Samet Akaydın. Fenerbahçe'den Rize'ye kiralanan adam. Samet çok iyi oynadı. İki tane çizgiden çıkardı. Çizgiye yakın yerden çıkardı. Yani Samet'in iyi oynaması ki Mert Hakan Yandaş'la Samet Akaydın kavgasını da şimdi değiniyorum. Yani bu maça yazık oldu Samet Akaydın için. Çünkü Ali Sowe dışında en iyi oynayan oyuncu Samet'ti bana göre. Ondan sonra maç bitti. 3-2 oldu. Sonra maç sonu röportajları, basın toplantıları falan derken Samet Akaydın açıklama yapmış. Tabi haberler.com'un verdiği habere göre tabii ki de Fenerbahçe delirtecek sözler diye bir başlık altında şey yapmış. Yani açıklamada şu şekilde yapmış. Müsabakanın 11'e 11'e devam etmesi halinde galip gelen tarafın Rizespor olacağını bundan eminim diyen Samet Akaydın Maçın kritik anları hakkında özgüvenini ifade etti ve hakem kararlarının hakkında spekülatif yorum yapmaktan kaçınarak hakem konusuna girmeyeceğim. Sonuçta daha geçen hafta ben Fenerbahçe'deydim diyerek bu cümleyi kullanmış. Ve ardından yani bu dediğim gibi maç sonu röportajları, basın toplantısı açıklamalarından sonra garajda Mert Hakan Yandaş Samet Akaydın'a sen adam mısın tarzında kavga edercesine üstüne yürüyüp bu cümleleri kullanıyor ve kullandıktan sonra da yani bu kavgadan sonra Samet Akaydın'la Mert Hakan arasında ipler kopuyor ve bu kavganın arasında Mert Hakan Yandaş'a destek verecek olan kişi de Burak Kapacak. Burak Kapacak da ne alaka? Yani Mert Hakan Yandaş kavga ediyor diye Burak Kapacak Samet Akaydın'ın karşısında Mert Hakan'ın yanında olacak şekilde şiddetli bir kavga oluyor. Ve bu şiddetli kavganın sonucunda zaten olaylar büyüyor. Burak Kapacak deliriyor. Bu tarz olaylar yaşandı. Ve yani Rize'de benim için komedi bir Truman Show izledim gerçekten. Çünkü siz benimle dalga geçercesine bir olaylar yaşandı. Yani yok hakem skandalı, yok efendim Kadıköy'de kara gece, yok efendim eski Fenerbahçe futbolcuyla Mert Hakan Yandaş birbirine girdi falan filan. Yani evet, böyle bir saçma sapan olaylar yaşandı ve ben Mert Hakan Yandaş konusunda şuna geleceğim. Yani sen adam mısın sorusunun cevabını hangi zihniyetle, hangi şeyle bulduğunu sormak istiyorum kendisine. Çünkü Fenerbahçe'ye ne katkı verdi? Yani bir Galatasaraylı olarak konuşabilirim. Fenerbahçe'ye hiçbir katkısı olmayan, sırf kendini terörist gibi lanse etmeye çalışan, yani ki bu taraftarlar Mert Hakan'a neden komutan dediklerini ben bir bok anlamadım ne yazık ki. Çünkü bu adam yani komutan değil, komutanın ayakkabısı bile olmaz. Yani bir askeri komutanın ayakkabısı bile olamayacak bir adamı komutan olarak lanse etmelerini geçtim. Yani Samet Akaydın'a sen adam mısın sözünü, affedersin, onu söyleme cesaretini sen nereden buluyorsun? Yani bu kin, nefret, düşmanlık, affedersin. Yani ya bu adamın, Mert Hakan Yandaş için konuşuyorum. Halkı kin ve nefret, düşmanlık suçu işliyor ya bu adam. Yani bu adam bunu yapıyor ve devletimiz buna hiçbir şey yapmıyor.
Yani komedi yani. Ben bir komedi şov izliyorum. Yani 2 yıldır top oynamayan, Fenerbahçe'ye bir katkısı olmayan, bir Galatasaraylı olarak konuşuyorum. Yani bir katkısı, bak katkının K'si bile olmayan bir adamı halen nasıl sevebiliyorlar, nasıl yani tamam sevmeyeni de var. Fenerbahçe taraftarının %80'i sevmiyordur. Açık net konuşayım. Sevmiyordur. Ama %20'si bu adamı nasıl seviyor? Ben çözemedim. Yani ben gerçekten çözemedim. Evet. Truman Show kıvamında olan Rize olayları bu şekildeydi. Ben kendi düşüncemi de söyledim. Bence bir hakem skandalı yoktu. Samet Akaydın mükemmel bir açıklama yaptı. Çünkü maçı yani Ali Sowe dışında en iyi oynayan adam oydu. Ki Fenerbahçe hakkında kötü bir şey de söylememiş. Yani bu gazetecilerin yaptığı ipnelik. Ki Mert Hakan Yandaş'ın da affedersin sen adam mısın lafını, affedersin sen köyün kahyası mısın? Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin affedersin MİT müsteşarı mısın da bu cümleleri söyleyebiliyorsun? Yani sen bu ülkeye ne varlık yaptın da bu tarz soruları sorma hakkına sahipsin? Yani bunları gerçekten ben anlam veremedim. Çok trajikomik bir olay yaşandı. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Ben yorumlarda tabii ki de bekliyorum. Yani bu konuyu bence sabaha kadar tartışmamız lazım. Yani bu Türk futbolu bu insanlar yüzünden nasıl düzelecek ben merak ediyorum. Diyerekten videoyu ben burada noktalıyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Tabii ki de bu olaylarla ilgili yorum ve düşüncelerinizi de bekliyorum efendim diyerekten hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinize hoşça kalın.